Kızım senin ne bu halin ya? Ya biraz ayakların yere bassın kızım. Bak daha dün senin fotoğraflarını çekip gazetelere, dergilere veren tiplerle aynı masada oturmuşum makara kukara yapıyorsun ya. Ya bir dostunu düşmanını bir kızım ya.
Tamam sakin ol artık Şevkat.
Yürüsene oğlum, yeşil yandı, devam et.
Hayır ben sakinim de yani sen...
Ne bekliyorsun oğlum, yürüsene, devam et. Yürüsene lan.
Aç lan kaputu. Aç kaputu. Aç kaputu aç. Aç kaputu. Lan aç vallahi camı kırarım ha. Bas bakayım. Aç bakayım camı aç. Al bakayım şimdi. Çal bakayım şimdi hadi. Ben kız sen de arabayı.
Senin sakin halin bu mu yani?
Ya bu natürel abi.